Hindistan sokak lezzetleri. Var mı gidip gezen? Hı.
Sweet coffee. Sweet.
Türk bir abimiz var. Bunu izleyelim.
Sweet. Okay. Sabah kahvemiz. Herkese günaydın. Bugün yiyeceğiz abi. 2 gündür açım. Bugün bütün gün yiyeceğiz. Lockdown'u bitireceğiz. Hadi. Abimiz öpüyor. Okay, thank you, bye. 30, okay. Thank you. Oops. Kahvemiz.
Kahveyi içerdim.
Burada içelim. Ah.
Kahveyi içerdim Efe.
Biraz sinekli ama olsun.
Kahvenin nesini içmeyeceksin ki zaten. İçersin. Kahveyi en fazla ne kadar zehirli yapabilirsin ki?
I just wanna try something. Only 10 rupee. 10 rupee, only one egg. Can I?
Okay. Jalebi tatlısı kötü bir şey, kötü değil diye biliyorum.
It's too much. Only one egg. Yeah, for taste. Taste. Yeah, okay. Okay, thank you, bye. Oops. Thank you. Oops.
Yarısını da düşürdü.
Yiyemedi bir türlü lan. Beğenir belki.
Jollibee.
Ne ki bu?
Jollibee.
Jalebi.
Jollibee. Jollibee, right? Okay. I know Jollibee. That's fine. No problem. No problem. It's okay. It's okay. Thank you, bye.
10 rupi çok mu az ki? Anlamadım.
Sabah tatlısı kahvenin üstüne.
Bilmiyorum. Attı, beğenecek mi?
İyi de. Abi burada yapıyor.
Ha, üretiyor da. Oo, sinekler falan. Süper.
Okay, thank you, bye. Dhanyavad, dhanyavad. İnelim. Namaste.
Bu ne lan direkt?
29:37.
Direkt geldi.
Ha, paylaşımcı yolculuk.
29:37.
Tamam, ilerletiyorum.
Burası bayağı meşhur.
Paylaşımcı yolculuk ne lan? Ha şey mi?
Paylaşımcı <laughs> şey vardı ya.
Uber mi çağırdı?
Ya yok, salladığım o Oğuz Alp şey var ya, adam Twitter'da devamlı çıkıyor.
Ha, biliyorum biliyorum. Burada da paylaşımcı yolculuk var.
Bu ne? Aa, ne yaptı lan?
Bu ne ki?
Abi renkleri niye bu kadar kötü olmak zorunda ya?
Kusmuk. Kusmuk yeşili. Bok sarısı falan hepsi.
Yani Allah Allah.
İstikrarla. Hiçbirinin iştah açıcı bir görüntüsü yok.
Hepsinin renkleri siyah, kırmızı, kan, bok.
Bayağı karışık duruyor ama.
Gördün değil mi nasıl yaptığını adamın Efe? Bak.
Evet.
Bir şey aldı.
Neyse, okey. Limon da sıktı.
Oğlum baharat kokuyor ya.
Baharat ne kokacak abi?
Alalım ya.
Aldı bir tane.
Yeah, chutney.
Bayağı da bekleyen var oğlum sırada.
Okay.
Bu ne lan? Niye bu kadar talep var buna?
Kanka bunu yiyemem belki ya bu arada.
Okay, thank you bye. Okay, thank you. Böyle.
Başarısız gözüküyor ya görüntü olarak.
Hepsi öyle gözüküyor ki.
Burada da lavaş versiyonu var.
O ne lan? Sos da veriyorlar yanında. Poşet poşet sos veriyorlar. Yiyecek şimdi. Okey.
Bu şekilde. Nerede yiyelim? Burada yiyelim. Bu kadar insan bekliyorsa vardır bir bildikleri ya. Yiyelim.
İnşallah.
Chutney'li. Name? What's the name of this food? Name. Name. Ne? Hari. Hari. Okay, let's try Hari.
Yedi.
Güzel gayet.
Nasıl ya? Kanka bunları evde yağsız düzgün yap ciddi. Kanka olur zaten. Evde güzeldir eminim ama <laughs> yani
Yok hacı yok. Bunlar yok ya.
Bayağı güzel.
evde yapsan yersin ya. Ne kadar kötü olabilir oğlum.
Biraz ellerim pislendi ama.
Tadı nasıl? Abi içeriği ne mesela? Bence Hindistan'da öylesine korna çalan çocukları var.
Ya kanka ben hep bunu düşünüyorum ya. 2 saattir söyleyeyim söyleyeyim diyorum. Çok yersiz olacak diye konuşmadım.
Yani
Arkadan bence bunların sürücü kurslarında bunu öğretiyorlar kanka. 5 saniyede bir düt düt diye basmalısınız falan diye. Düt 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 düt.
<laughs> Bayağı iyi ya.
Baksana kanka, herkes yolda dümdüz gidiyor. Ne çalıyorsunuz ya?
Ellerimi ne yapacağız? Güzeldi, gidelim. Bir tane yeter, tokum çünkü.
Hala çok gıcık oldum şu an.
hiçliğine çalıyorlar. Aha 140 yıllık restoran.
Adamın kendisi de pişmiş herhalde. Oo abi bir...
Esselamu aleyküm. So open? Open. Okay, thank you baya. Thank you. Okay.
Bunlar ne? Ne pişiriyorlar burada?
Thank you.
Köpek.
Girelim bakalım. Esselamu aleyküm baya. So I wanna have nihari. Okay.
Baya ne demek lan?
Yeah, nihari kulcha. <laughs> And it's for 140 years old, right?
Biryani.
No biryani, only nihari. Kulcha nihari.
कौन सी? Mutton?
Mutton, yeah, mutton. Mutton kulcha, yeah. Okay.
İyi, kapalı bir yerde yiyor. Belki burada hijyen vardır.
İyi bu sefer. Bu sefer bir mekana girdi.
Wow. Böyle bir yer. Esselamu aleyküm. Okay, thank you, bye. Burada yiyeceğiz. Gidelim bakalım. Ready.
İlerletiyorum abi. Gelsin abi yemek. Oo s**tir.
Okay.
Çok kötü.
Thank you, bye.
Abi niye? Yani yeşil olmasa olmaz mı mesela?
Abi bir şey diyeceğim. Yemeği getiren adam niye ameliyat bonesi takıyor?
Aa, hijyen işte.
Kafası bu hijyen bu mu?
Evet.
One is okay. Yeah.
Niye? Ben var ya böyle bir yere gitsem 2-3 ekmekle yerim ha. Net söylüyorum sana. Tek ekmek doyurmaz beni burada.
Niharimiz bu.
Gene yeşil ya.
Müthiş.
Kanka ya.
Evet.
Dayanamıyorum ya.
Koyun.
Neden bu kadar yeşil her şey?
Bakalım tadına.
Biber içinde yüzüyor bu arada. Bayağı biberli. Ekmekleri çok güzel duruyor ya.
Kulça deyince ben daha ince şey bekledim ama bu biraz daha böyle gevrek
Ekmekleri çok başarılı duruyor ya. Bir tek bak Hindistan'la alakalı istediğim tek şey unlu mamulleri abi. Ekmekleri, o kıtır kıtır koydukları şeyler koyayım.
ve kalın. Bazlama gibi. Baksana. Bayağı da büyük. Üstü kızarmış. Bakalım bakalım nasıl yeniyor.
Alev sıçarsın bu arada ya Efe. Bak şu andan itibaren alev sıçar.
Alev sıçsan şükret.
Bak şu andan itibaren.
Ya suyuna var abi. Acılı.
Bayağı acılı. Çok aşırı acılı duruyor ya.
Ve aşırı yağlı. Burada yağ G diyorlar. Yok. Öyle bir şey diyorlar.
Nasıl?
Güzel herhalde oğlum, sosuna falan banıyor, görmüyor musun?
Yani, hı hı diye yiyor vallahi abi.
Bayağı iyi lan.
İyi olabilir bu arada ya.
Her seferinde bunu diyorsun.
Bayağı beğendim yalnız.
Normalde Hindistan'da et bulmak zor biliyorsunuz. Ancak Müslüman restoranlarında etten çok hiçbir şey yok.
Müslümanların et kesmesi serbest mi yani? Oğlum adam bayağı beğendi Efe ya.
Yani belli ki.
Süper. Zamanında.
Mahvetti oğlum. Hala yiyor lan.
Adam Hindistan'da başka etli yemek yok. Belki yokluktan bu kadar beğenmiştir.
Bir taneden fazla yerim.
Olabilir.
Hatta 5 tane yerim ama bugün yiyecek çok şeyimiz var. O yüzden
Oğlum sosunu falan höpür höpür yiyor valla. Afiyet olsun abim benim ya.
Ama Müslümanlara özel bunun serbest olması da ilginçmiş valla.
kazan kazan. No. Ne. Peki. It was nice. <laughs> Nice food.
S**inde değil bu ekmek yapıcının.
Rahim'in kulçaları. Rahim'in.
Ekmek yapıcının s**inde değil hiçbir şey. Makan Malai deniyor. Oo. Bu ne abi?
Oh, I can taste a bit. Oh, this is better. It's too much actually, too much. You can just keep so small. Okay, this is okay.
Bu ne?
<laughs> Thank you. That's good. Köpük bu ya. Abi köpük satıyor.
Köpük mü?
Malai. Okay. Tige, very nice. But I'm so full.
Anlıyor gibi bakıyor ama anlamıyor.
Full. Thank you so much. Dhanyavad.
Yes.
Yeah. Okay.
And he will give you that milk. That is very tasty. And this is
Okay.
Aha geldi.
If you recommend, I'm gonna have. So only milk, right?
This is milk and this is malai makhan.
Gentleman geldi.
Evet.
Oh, I will have milk.
Supreme Gentleman.
And milk.
20 rupee. I arrived yesterday.
Just yesterday. Okay, I will recommend you a few couple of more places to visit in
Okay. Okay. I will go. I will go.
Okay.
Kilo kitni?
Aa.
Tartıyor abi.
Baharat mı koydu üstüne?
Böyle bir kalabalık oldu bir anda.
and one more place is there.
Thank you bye. Ice cold. Okay.
Güzel bu arada.
Wow. Very nice. Çok iyi, bayağı iyi.
Bunu da beğendi. Tandai deniyor en son olarak. İyi ama adam mantıklı olanı <clears throat> yapıp kapalı mekanlara gidiyor Efe. Onu fark ettin mi?
Ama en pis yemeklerini yedim diye başlık atmış. Ben zehirlenmesini beklerdim.
Ya clickbait hepimiz yapıyoruz abi.
Evet, bu da tandimiz. Tandi içeceğiz şimdi.
Water?
Su. O ne? Abi rengi hep bu kadar kötü olmak zorunda mı ya?
Hardal.
भैया मुझे आधा ही देना।
Ve çok katı bir şey gibi duruyor.
Abi doldurdu direkt. So this is the plain tandi.
Yoğun.
Okay.
Ne acaba?
Wow. Thank you so much.
Bu alnında kırmızı olan ne anlama geliyor? Alnında kırmızı bir şey olması.
Anda kırmızı bir nokta oluyor evet bazı Hintlilerin.
Ne anlama geliyor acaba? Hintlilerde neden kırmızı nokta var?
Ruhun insan vücudunda yer aldığı yer olmasıdır.
Bindiymiş. Hindu kadınları ha, evliyim anlamına geliyormuş sanırım.
Çakra ve bilgeliğin merkezi olduğuna inanılır.
Bu adamın bilgelik çok umurunda değil bence ama.
I can pay.
How is this?
Nice, very.
Çok sağlıklı.
For your digestion it is very good.
Sindirime iyi gelir.
Dry fruits are mixed here.
Ya burada yediğin her şey sindirime iyi gelir zaten. İçinde fındık fıstık da var.
Yeah, like pistachio. Badam also. What's in inside? Is milk or milk based?
Milk rice.
No, based. Milk. What's in inside? Milk?
Yes, mix.
Okay.
Milk.
Milk
Süt, su, safran, fıstık, kaju.
with water or what?
Saffron.
Oo, bunu iç var ya inmez ha. Bunu iç. Aha bir şey daha yiyor gitmeden.
Okay. <laughs> Thank you.
Aha. Gene muhteşem renkli bir şey. Sarı.
Çok kötü renkler ya.
Hardal sarısı.
Safran.
Çok kötü ya.
Ama üzerine noodle döküyorlar böyle ya. İlginç. Ah, it's mine. Okay, thanks so much. Bu şekilde kulfi.
Kulfi dondurma diye biliyorum. Beğendim bunda.
Üzerinde küçük küçük safranlar var. Bak safranı göstereyim.
Renkleri çok kötü ya. Renkleri bu kadar kötü olmasa belki fikrim değişebilir.